Yeni Golf'ü şöyle genel olarak bir inceleyelim arkadaşlar. Biraz yoğunluk var, o yüzden çekebildiğim kadar çekeceğim. R line D S G yüz elli beygir. En fullü bu. Artı opsiyonel olarak L E D paket de var. Şu L E D paket ızgarada da L E D oluyor şurada ekstra. Ve far grubu daha farklı. Yeni Golf'ün içine de bakalım. Yani malzeme kalitesi düşük demişlerdi önceki Golf'lere göre ama malzeme kalitesi gayet iyi. Yumuşak, gayet güzel yani. Gene aynı malzeme kalitesi mevcut. Bunda tabii R line koltuklar var. Normal koltuğa göre gayet rahat, onu söyleyebilirim. Arka kısımda da ambiyans aydınlatma var. Deri ve alkantara kumaş olarak geçiyor sanırım. Göğüs şekilde. Bir öncekinde burada multimedya bölümü vardı ve kadifeydi. Bunda plastik multimedya bölümü yok. Onun dışında bir eksiklik görmedim. Şuralar gayet iyi. Zaten Volkswagen'in plastik kalitesini biliyorsunuz arkadaşlar. Buralar yumuşak. Gayet güzel yani. Bana göre bir önceki Golf'ten yedi buçuktan daha başarılı. Bazı arkadaşlar daha kötü demiş ama bence daha iyi. Tamamen objektif bir yorumdur bu. Burada kablosuz şarj da mevcut. Göz olarak burayı kullanacaksınız. Gayet hoş ve güzel. Bakalım ne oluyor.
Emre ne yapıyorsun ya? Nasıl keyfin? Hayırdır?
Bu kısımlarda Volkswagen logoları var. Kapı kolları aydınlatmalı gördüğünüz gibi. Şöyle bagaja da bakalım.
Bagajımız da gayet iyi bu kasaya göre. Ya ben gayet beğendim. Fiyat tabii pahalı ama alınır mı? Şahsi yorumum alınır arkadaşlar. Yani ne araçlara ne fiyatlar istendiğini biliyorsunuz. O yüzden parasına göre gayet güzel. Yalnız bu e, Golf'ü, yeni Golf'ü aldığınızda mümkünse R LİNE paket almaya çalışın. Çünkü bayağı bir e, normalleriyle görüntü anlamında fark var. Tiguan'da da olduğu gibi. Çok şık ve güzel. üç yüz doksan sekiz bin lira satış fiyatı, opsiyonlarla dört yüz kırk bin liraya gelmiş. Tabii bayilerde ufak indirimler yapabiliyorlar. Bu direkt indirimsiz fiyat. Mesela şu R LİNE Golf'ü görüyorsunuz. Bu gördüğünüzde yeni Golf'ün normal paket olanı. Bunun da fiyatına bakalım. Mesela bir sıfır yüz on beygir D S G üç yüz on dört bin lira satış fiyatı. Yani şu donanım farkının getirdiği görüntü farkına bakar mısınız? Sanki ikisi farklı araç gibi. Bunun da içi bu şekilde. Koltuklar falan farklı. R LİNE sanki farklı bir araç gibi. Tiguan'da olduğu gibi. Bir tane de şurada var aynı şekilde. Bunda da bir sıfır T S I yüz on beygir D S G üç yüz kırk altı bin satış fiyatı. Bu donanım olarak biraz daha yüksek. Yani donanım arttıkça zaten tiplerinin değiştiğini görüyorsunuz. R LİNE arkadaşlar. Düşünmeden alacak olduğunuz R LİNE. Bu da gene her zaman olduğu gibi meşhur E beş manzaramız. Yeni Golf'ten ve İstanbul'dan hepinize selamlar. Evet, son kez bir daha bakalım.
Öyle mi?
Son kez bir daha bakalım. Yeni Golf'ü tercih edecek olan arkadaşlar bütçelerini ayarlayabiliyorlarsa R LİNE paket almaları kendilerine tavsiye olunur. Tamamen farklı bir araç gibi yani. E, malzeme kalitesini ben beğendim. Öyle bir kalitede herhangi bir düşüklük yok. Malzeme kalitesi gayet iyi. Her zamanki Golf kalitesi bunda da var.